İnsanoğlu böyle güzelleşiyor bir araya gelince. Allah'ın izniyle önemli bir seçim arefesindeyiz. Diğer seçimlere de asla benzemiyor. Çok seçim geçirdi bu millet ama böylesini hiç görmedi. Allah bugünlerde bize bunu göstermeyi nasip etti. Ama umudumuz, duamız, arzumuz, ümidimiz o ki Allah'ın izniyle bu seçimden de bangır bangır galip çıkacağız. Ne kadar emperyalist varsa bir araya gelmiş, Amerika önderliğinde yanına FETÖ'yü almış, yanına PKK'yı, YPG'yi, Kandil'i almış, Fransa'sı, İngiltere'si, Almanya'sı oturup oturup kalkıyorlar. Aman Recep Tayyip Erdoğan gitsin, aman ülkeye demokrasi gelsin. Bunu söyleyen de İngiltere'deki kral. Memleketinde demokrasi varmış gibi. İşi gücü Recep Tayyip Erdoğan. Sabah yatıyorlar onunla, akşam kalkıyorlar onunla. Korkuyorlar gayet tabii. Çünkü zalimlere karşı sesini çıkaran bir o var. Dünya beşten büyüktür diye bangır bangır bağıran bir o var. Nerede bir mazlumun gözyaşı dökülüyorsa orada onun sesi var. Allah'ın izniyle çıktığımız bu kutlu yolculukta Allah bize zaferi nasip edecek. Bundan en ufak şüphemiz yok. Çünkü bizler, siz güzel insanlar, Dağlıları, biliyorsunuz ki biz ölürüz ama bu ülkeyi böldürmeyiz. Biz ölürüz ama şu sancağı yere indirtmeyiz. Biz ölürüz ama şu minareden ezanı Muhammed'i dindirmeyiz. Bütün cihan bir araya gelmiş, topundan, tüfeğinden, parasından, dolarından, teröristinden, haininden, satılık adamıyla, soysuzuyla, itiyle, kopuğuyla karşılandı dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan.
Hak davasını güden bir dünya liderini yıkabilirler mi? Hak, hukuk bilen, helal haram bilen bir dünya liderini yıkabilirler mi? Dünyanın en uzak köşesindeki mazlum yetime elini uzatan bu lideri dünya bir araya gelse yıkabilir mi? Hepsinin bir oyunu var ama bütün kainatın sahibi Allah'ın oyunu en büyük oyunları bozar. Biz kardeşliğimizi, birlikteliğimizi, muhabbetimizi koruyacağız. Allah'ın izniyle sandıklara sahip çıkacağız. Abdestimizi alıp öyle gideceğiz oylarımızı kullanmaya. Allah birimizi bin eyleyecek. Allah isterse bereketi arttıracak olandır. Allah dilerse kalpleri çevirecek olandır. Sandığa giderken kafasında başka bir fikir olanlar sandığa gittiklerinde Recep Tayyip Erdoğan'a mührü basarlar. Buna kim mani olabilir? Ama bir oy bir oydur. Oyları zayi etmiyoruz. Oyumuzu kullanıyoruz. Recep Tayyip Erdoğan'a mührü vuruyoruz. AK Parti'ye mührü vuruyoruz. MHP'liysek MHP'ye oyu kullanıyoruz, mühürü. Bu sene sandıktaki pusulalar çarşaf gibi. Aman ha, dikkat edin. Sağına soluna çiziktirme yapmayın. Bir şey yazmayın. Zayi oluyor. Düzgün katlayın. Bulaşırsa yine geçersiz sayılıyor. Mühürlü kısmı en üste gelsin. Üfleyin. Kurutun. Ondan sonra zarfa koyun. Gidin sandığa oyunuzu atın. Sandık müşahitleri baykuş gibi olacak, kartal gibi. Gözleri üzerinde olacak. Yanlış yazılmalara dikkat edecek. Çünkü bütün FETÖ'cüler Tayyip Erdoğan'a çıkan oyları Kılıçdaroğlu'na çıktı diye yazdırın talimatları vermiş. O yüzden dikkatli olacağız.
Sandıkta oylar sayılacak, toplanacak, tutanak tutulacak. O sandık görevlisi o ıslak imzalı tutanağı partiye götürecek. Torbalara konulacak oylar mühürlenecek. Seçim kuruluna gidinceye kadar nöbet tutulacak. Aynı Okçular Tepesi'ndeki okçular gibi. Ondan sonra Allah'ın izin verirse vazifemizi yaptıktan sonra görevimiz bitmiş, evimize gitmişiz. Bir çay demlemişiz. Televizyonun karşısında bekliyoruz. Kalpler küt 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 atıyor. Allah'ın izniyle neden heyecanlıyız? Türk devleti yıkılırsa bütün İslam coğrafyası yıkılır o sebeple. Hak ile batıl savaşıdır bu dediğin gibi. Hak galip gelecektir. Batıl berbat olacaktır. Allah'ın izniyle. Televizyonun karşısına geçmişiz. Haberlerde oyların sonuçları geliyor. Bir bakıyoruz ki evlerde bayram yeri. Televizyonda izliyoruz. Recep Tayyip Erdoğan balkona çıkmış konuşuyor. Allah'a şükrediyoruz. Şükür namazları kılıyoruz. Allah bize o günü gösterecek. Allah'ın izniyle evler bayram yeri olacak. Okyanus ötesine kulak vereceğiz. FETÖ'cüler yangır yas ağlıyor. Kandil'e kulak vereceğiz. Teröristler yangır yas ağlıyor. Amerika'ya bakacağız. Bütün oyunu bozmak istedik ama bozamadık. Bu millet yenilmezmiş diye ağlıyor. Ver gazı! Ver! Arkadakiler eller havaya!
Gazamız mübarek olsun mu? Batıl gitsin, hak gelsin mi? Kaldığımız yerden devam edelim mi? Söz mü? Yemin mi? Allah hepinizden razı olsun.
Bugün bu meydanı coşkuyla dolduran, bizleri bağrına basan siz değerli hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz.